Fragtist'ten selamlar. Bugün Mert'le beraber Turkcell T elli inceleyeceğiz sizlere. Aslında ben burada yine soru insanı olacağım. Çünkü telefonu inceleyen ve telefonun tüm ayrıntılarını bilen Mert. Ve Turkcell T elli bize bayağı geç geldi açıkçası.
Evet.
Ee, şöyle bir şey oldu. Okuyucularımızdan, takipçilerimizden diyeyim daha doğrusu, eski ağız alışkanlığı okuyucularımız diyorum malum bir eski dergici olarak. Çok fazla soru geldi. Hani T elli ile işte abi şu telefonu alayım, bunu alayım, ne yapayım, hani hangisi daha iyi? Tabii T elli ile ilgili sorular geliyor. T elliyi biz de görmedik.
Hı hı.
Görünce T elli incelemek zorunda kaldık aslında. <laughs> İşimiz gereği. Şu an T elli elimizde ve onunla ilgili konuşacağız. Mert, Turkcell T elli geldi. Turkcell T ellinin e, özelliklerine girmeden önce şunu sorayım. Hani en çok öne çıkan özelliği nedir T ellinin? İşte elimde ne bileyim ben şu an iPhone beş S olsa, işte onun yanında Asus'un Zenfone beşi olsa, atıyorum böyle hani H T C'nin başka bir şey olsa, şurada daha ön plana çıkabiliyor diyeceğin ne olur sence?
Hı hı. Evet. Hmm, tasarımı olabilir.
O kadar farklı mı tasarım? Mesela L G'de işte G iki, G üçte biliyorsun arkada bir tuş vardı.
Hı hı.
Hani öyle bir o kadar büyük bir fark var mı?
Yok, öyle bir fark yok. Klasik Android telefon aslında. Hani işte bildiğin gibi her şey yerli yerinde duruyor. Şu arka kapağı çok şık. Güzel bir tasarıma sahip.
Hmm. Hı hı.
E, görüyorsun Turkcell logolu ve e, karbon fiber görünümlü ama plastik aslında.
Turkcell logolu bir arka kapak var. Hmm. Hmm.
Bir de şöyle bir durum var, hani bu telefon aslında Z T E üretimi bir telefon. Çin'de üretiliyor. Z T E firması Çin.
Hı hı hı.
O Turkcell ona ürettiriyor. Yani Türk mühendislerin çalıştığı bir telefon değil, onu da söyleyelim. Tabii.
Anladım.
Ama yerelleştirme özellikleri var tabii.
Ha. Ama genel olarak şöyle hani dışarıdan baktığım zaman işte açma kapama tuşu, e, ses tuşları yukarıda.
Yanda evet ses tuşları. Yukarıda mikro U S B tuşu.
Hı, tamam.
Altta da hoparlör. E, hoparlör diyorum.
Tamam.
üç buçuk milimetre jack.
Mik-, mikrofon zaten oradan bir defa darbeyi vurdu. Bunun bir yukarıda olması lazımken aşağıya gelmiş.
Evet, onu yukarıda hep söylüyoruz zaten. Onu yer değiştirmişler.
Peki.
Tam tersi olsa çok daha güzel olurmuş bu üstte.
Yani niye böyle yapıyorlar anlamıyorum bunu.
Farklılık olsun diye herhalde.
Farklılık olsun da yani işte, işte bakımından saçmalık yani. Neyse.
Evet, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok bunda.
Ve hani telefon plastik kasalı. Hani ön camında herhangi bir koruma var mı belirtilmemiş. Yani Corning Gorilla Glass vesaire.
Hı. Evet, evet.
Ve çok hafif.
Bakayım mı? Oo, bayağı hafif.
Evet, yüz otuz gram.
Ha, onu soracaktım yani.
Oldukça hafif yani.
Bayağı keyifli bir hafiflik bu ya.
Evet.
Tutuşta bir keyif de veriyor insana hani.
Aynen öyle.
Böyle bir ağırlık yok.
Ve heh,
Bir şey soracağım. Konudan konuya şundan atlayacağım. Hani ağırlık deyince aklıma direkt pil geliyor. Pili dahili değil mi bunun?
dahili. Kapağı açılmıyor zaten.
Ha.
Hatta kutuda şöyle bir uyarı var. Kapağı zorlamayın, açılmıyor.
<laughs> Türk, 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 Türkler için yapılan telefon.
<laughs> Adamlar kullanıcıyı biliyor yani. <laughs> İşte yerelleştirme dediğim bu mesela. Hiçbir daha önce görmedim ben.
Zorlamayın bunu, açılmıyor.
Zorlamayın.
<laughs> Zorlama birader. <laughs> O da olabilirmiş. Peki ee, şey kaç miliamper pili var?
iki bin üç yüz miliamper pili var ve pil ömrü iyi.
Hmm. Kaç inçlik telefon bu?
beş inç. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi piksel.
beş inçlik. Ha, normal. Tamam. Ekran falan gayet güzel görünüyor.
Ekranı da çok güzel, kaliteli panel kullanmışlar. Ben bir sıkıntı görmedim.
Hmm.
Yani çok keskin de. Ya zaten şöyle bir durum var. Hani şu ekranları görünce şey diyorsun, bu atıyorum Full H D ekran ne kadar gerekli. Çünkü ya gerçekten yeterince güzel bir görüntü veriyor. Onlar biraz daha böyle hani artık skor yani bir Full H D telefon işte Full H D'den de yüksek benim telefonum.
Evet.
iki bin işte bilmem kaça bilmem kaç falan hani bir sayıya dönüyor artık, güç gösterisine dönüyor bence.
Hı hı hı.
Şunun ekranı gayet yeterli yani.
Vallahi ilk bakışta da çok kaliteli bir şeye benziyor açıkçası.
Aynen öyle.
Peki devam edelim. İçinde ne var?
İçinde Snapdragon dört yüz var.
Hı hı.
İşlemci. Ee, orta seviye, orta alt seviye, orta falan diyelim işte altı yüz, dört yüz, sekiz yüz diye gidiyor biliyorsun işlemciler.
Tamam.
bir gigabayt RAM'i var.
Tamam.
Ondan sonra depolama alanında on altı gigabayt artırılamıyor ama.
Depolama alanında. Ee, Android dört nokta dört mü var demiştim.
Yazı Android dört nokta dört nokta iki var.
dört dört son, son Android versiyonu var.
Ee, güncelleme gelecek mi? Android L'ye yükseltilecek mi?
Hmm.
Bilmiyoruz.
Yani şeyi depolama kapasitesini yükseltememek tabii pek keyifli bir şey değil.
Evet, o biraz sıkıntı yaratabilir ileride.
Ee, o da dönüp dolaşıp nereye takılacak sen de biliyorsun. Fotoğraf ve video en çok onlar götürür ya.
Evet. Aynen öyle.
Kamerası nasıl ki?
üç megapiksel, ön kamera iki megapiksel, Full H D otuz F P S'de video çekebiliyorsun bunda.
Aha. Güzel. Peki e, bir flash gibi bir şey görüyorum arkasında galiba.
Evet, flash var ama çok güçsüz, küçük bir flash'ı var. Çok fazla etki etmiyor ki karanlıkta zaten pek parlak değil yani, daha kötü tabii.
Ha. Anladım.
Işık olarak.
Peki, peki oyun performansından.
Oyun performansı iyi. Ve şöyle bir güzelliği var.
Hı.
Gördüğüm en az ısınan telefon.
O çok önemli bir şey biliyor musun?
Çok az ısınıyor. Gerçekten çok güzel bir şey.
Evet.
dört G desteği var bu arada.
Ee, hani kullanıcısı olursunuz olmazsınız ayrı bir konu ama Turkcell bazı teknolojilerde de önde giden firma. Böyle bir gerçek var.
Evet.
Hani rakiplerini de ben bu arada seviyorum. Hani Vodafone'da da ya da iyi, bence iyi rakipler. Piyasayı güzel <laughs> kızıştırıyorlar ama Turkcell dört G'ye geçecekse bu da iyi bir hazırlık. Hani telefonu aldığın zaman buna hazırsın.
Aynen öyle. Şöyle birkaç tane ilginç özelliğinden bahsedeceğim telefonun. Mesela, e, arayüzde şey var. En, e, sola çekince böyle bir ekran var. Yakın çekimde gösteririz bunu. Burası kartlar diye bir ekran.
Tamam. Hı hı.
Burada böyle istediğin, hani fotoğrafta burayı düzenleyebiliyorsun bu arada istediğin gibi. Atıyorum işte uygulamaların, favori kişilerini ekliyorsun buraya gelince. Buradan direkt ulaşabiliyorsun favori uygulamaların. İşte mesajları görebiliyorsun, e-mailleri görebiliyorsun vesaire.
Hı hı.
Böyle bir güzelliği var yani.
Takvimi görebiliyorsun.
Bu ilginç bir özellik.
Ha.
Kullanımı kolaylaştıran pratik bir özellik.
Özelleştirmişler. Peki.
Güzel bir ekran ve şöyle çok güzel bir özelliği var. Tam yerelleştirme örneği vereceğim. Ee, bir tane uygulaması var bunun. Acil numaralar.
Hı.
Basıyorsun, acil numaralar var. Hemen oradan tıklayıp arayabiliyorsun. yüz on iki.
Yani Türkiye'deki acil numaralar var.
Türkiye'deki acil numaralar.
Ha, süper. Güzel.
O da çok güzel bir özellik.
İyiymiş. Yani tabii hani Allah göstermesin zor bir durumda iki tıklamada çat diye aramanı yapabiliyorsun.
Aynen öyle. Acil numaralar şu işte mesela.
Hmm.
Hızır acil, jandarma, orman yangını, polis imdat hepsi var.
Süper.
Bu çok güzel ya, çok basit ama çok güzel bir özellik yani.
Bir de nedir biliyor musun? Şimdi böyle durumlarda hani şey olur, acil bir şey olur, nereye arayacağını bilemezsin.
Evet.
Böyle kalırsın.
Bunu bir de kısa yola atadığın zaman gözünün önünde olursa lak diye hemen elin ayağın dolaşır bir tane öyle bir durumda, öyle bir sıkıntı var.
Büyük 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 rahatlık. Büyük rahatlık. Evet tabii canım, Allah göstermesin, dolaşır yani.
Turkcell'in kendi uygulamaları var. Biliyorsun işte Turkcell Video, ne bileyim.
Evet, Turkcell'in çok uygulaması var.
Turkcell akıllı depolama vesaire onlar var.
Evet.
O ne diyor uygulaması var ekstra.
Hmm.
İstersen hani kullanıcıların bazıları bundan şikayet edebilir, silebilir, silinebiliyor.
Peki e, şeye gelelim, benchmarklara gelelim.
Başka söyleyeceğim bir şey. Ha.
Hani oyun, gerçek oyun tecrübende problem yaşamadım diyorsun.
Evet.
Peki ha, benchmarklarda durum nedir?
Asfaltta falan da gayet iyi.
Hani hangi telefonlardan karşılaştırılabiliyor rakiplerinde?
Ya benchmarklarda şöyle diyeyim. Zaten bizim test ettiğimiz telefonlar konusunda buna karşılaştırabileceğim hem fiyat olarak hem de performans olarak Asus Zenfone beş var.
Evet.
Ama Asus Zenfone beşin gerisinde kalıyor. Onu söyleyeyim. Bu telefon yedi yüz lira.
Ha.
Bu telefonun direkt rakibi piyasadaki şey Moto G aslında. Çünkü bütün özellikleri aynı.
Hı hı.
Full aynı yani.
Anladım.
Moto G'nin şöyle bir artısı olabilir. O da kesin değil ama hani Moto G muhtemelen e, konuşulana göre Android L güncellemesi alacak. Bunun hakkında Turkcell bir şey söylememiş.
Hı.
Vereceğiz vermeyeceğiz dememiş yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kutusunun içerisinden ekstra bir şeyler çıkıyor. Mesela işte L G'de biliyorsun kendi özel kabı vardır G üçte falan.
Hı hı.
Hani öyle bir esprisi yok.
Yok. Kulaklığı güzel. Yani leş değil en azından, biliyorsun leş kulaklar çıkıyor yani.
Çok açıkça söyledin.
Ya öyle. <laughs> Kulaklığı güzel.
Doğru.
Hem malzeme kalitesi hem ses performansı güzel ama hani bunda müzik dinleyecekseniz şey yapamaz. Ya kulaklık kullanmazsın yani.
Hı. Bir de araştırmaya vaktin olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen bununla ilgili bir takım e, paketleri bundle yapmıştır. Bir yerine satıyordur. Turkcell gibi bir şey vardır muhakkak değil mi? Var mı öyle bir şey?
Ona bakmadım açıkçası.
Bakamadım, bakamadım. Tamam. Onu da o zaman yazımızda ekleriz.
Ya ses, evet. E, müzik demişken şöyle bir Dolby desteği var telefonda. Dolby uygulaması var.
Güzel.
O Dolby uygulaması da farklı kullanım için farklı şeyler atayabiliyorsun. Profiller. Ön tanımlı profiller.
Peki destek var da performans?
Ya kişiselleştirebiliyorsun e, res- ses kalitesini, sesi de. E tabii mükemmel değil performans sonuçta. Şu telefondan bekleyeceğin ortalama bir müzik performansı sunuyor yani.
Hmm. Zaten müzik telefonu diye de bir iddiası yok.
Sıkıntısı yok. Evet ya, öyle bir iddiası yok.
Ha, tabii şeyi soralım.
Rakiplerinden çok çok büyük farkı da yok yani. Bunda rahatlıkla müzik dinlersin.
Şeyi de mutlaka söyleyelim. Hani e, biliyorsunuz birçok telefonda farklı özelliklerden çıkıyordur. Bunda da e, işte toza dayanıklı, suya dayanıklı.
Yok. Evet, öyle bir şey yok.
Hani onları, onları mutlaka saymak lazım.
Evet.
Sorular gelirse eğer söyleyelim. Öyle bir şey yok.
Evet.
E, Mert bir de senden bu ne ya? Böyle diye gider. Bir de Mert senle konuşuyorduk ya inceleme öncesinde kişisel asistan diye bir şeyden bahsediyordun sen.
Evet.
O nedir acaba? Hatta isim vardı galiba.
Evet. Selin, Selin yapmışlar ismini.
Selin var.
Öyle bir kişisel asistanı var yalnız çok ilginç. Hani Köprünün durumu ne diye sordum. Beni direkt birinci köprünün trafik durumuna yönlendirdi.
Türkçe sordun değil mi bunu?
Türkçe sordum bunu. Hem de <clears throat> yani pardon ilk sorumdu bu yani.
Ha tamam. O önemli. Hmm.
İlk sorum dedim, ne sorayım ya trafiği ya bunu sorayım.
Selin'le tanıştığın zaman ilk sorun bu oldu. Selin'le böyle tanıştık.
Evet. <laughs> Selin'ciğim köprünün durumu nedir?
<laughs> Köp Selin'ciğim. <laughs> Dedi ki git sapık. Türk kız olsa direkt bunu söylerdi.
O
Sapık, köprünün durumundan sana ne?
İşte onu anladı, gösterdi.
Ha.
Tamam dedim, çok iyi. O hatta şaşırdım yani, böyle köprünün durumu ne deyip oraya götürünce evet dedim, çok anlayışlı dedim.
Anlayışlı kız.
Ondan sonra hava durumu ne dedim. Anlayamadım, bir daha sor.
Senin tokadı çaktı, ben sana söyleyeyim.
Hava durumu. <laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun dedim. Hava durumu beş kere falan sordum. Hava durumunu anlamadı. Ya o yüzden biraz şey dengesiz bir ablamız Selin.
Selin güzel ama bazen zeka durabiliyor.
Evet, biraz biraz dengesiz bir ablamızmış Selin.
Hmm.
Onu anlamış oldum kişisel açıdan.
Selin'le tüm sohbetin bu mu oldu? Hava durumu nasıl, yollar nasıl, <laughs> okul nasıl gidiyor?
O kadar.
<laughs>
Bunlar da Turkcell servisleriyle ilgili de bilgi alabiliyorsun. Hani ne kadar hat, hattında ne kadar işte şu kaldı bu kaldı falan diye bilgi alabiliyorsun.
Hmm.
Öyle bir ekstrası var ama dediğim gibi biraz anlayışı kıt bir ablamız bazen.
Hayır. Ee, heh. Videonun girişinde konuşuyorduk ya, uyarmışlar diye, aman bunu zorlamayın, çalışmayın, açmayın diye.
<laughs>
Yani <laughs> önce bir e, hani lafın tabii ki meclisten dışarı ama böyle bir komik, komik tanımlama yapılır. Hani önce işte ne bileyim ben Haydar Hıdır'a falan böyle bir şey soruyorsun. Böyle e, telefonu açma birader diyorsun bir. Sonra da Selin'e diyorsun ki Selin köprü nasıl? Aman yapıyor böyle. Güzel olmuş. <laughs> Yani bize özel telefon olmuş belli Turkcell T elli.
Çok güzel yerelleştirmişler telefonu.
Peki.
Kamerasında işte bir sürü uygulama var. Gülümseme modu var, H D R var falan. Hani rakiplerinde görünen çoğu.
Bu arada videonun girişinde sen söylemiştin.
Heh.
E, pil ömrü ne kadar gidiyor? Ortalama bir kullanıma dersek.
Ortalama kullanma pil ömrünü akşam çok rahat görüyorsun. Hatta ertesi gün de çok. Ya ben gördüm yani hani bunu.
Ertesi gün akşama kadar mı, öğlene kadar falan mı?
Yok, öğlene kadar falan diyeyim.
Ha.
Hani eve gidip bunu sabah şarj ettim.
İyi ama.
Yarın sabah da bunu alıp işe gelebilirim mesela. O, o konuda beni götürüyor o kadar.
Hmm, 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 güzelmiş.
Ama tabii iki günü
E, hani normal yani.
onu aynen öyle.
Günümüzde nerede yapabiliyorsun ki onu yani hani. Hele iPhone sahibiyseniz hiç şansınız yok yani.
Ortalama. iPhone emiyor.
Evet <laughs> maalesef.
Ha bu arada onu da ekleyeyim. Pil performansı demişken Snapdragon'ın bir uygulaması var. Ee, pili kullanımı optimize eden bir uygulama bu.
Aha.
Ee, Battery Guru diye. Bu uygulamada şey, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Bunu açıyorsun. Bu uygulama seni takip ediyor. Telefonu nasıl kullanıyorsun?
Kullanımına göre opti-, optimi-, optimize, optimizasyon yapıyor.
Ona göre işte arka plan uygulamaları düzenliyor. Hatta hani şey bile yapıyor. Mesela ben burada Wi-Fi kullanıyorum. Telefon bunu e, anımsıyor. Benim buraya geldiğimi anladığı zaman Wi-Fi'yi açıyor mesela.
Ha.
Burada çok sık Wi-Fi kullanıyorsan.
Ama bu buna...
Bunu işte G P S kullanmıyor. Kendi altyapısını kullanıyor.
Aa, güzel.
O konuda da.
Ama şunu soracağım. Bu buna özel bir uygulama değil.
Yok. Snapdragon işlemcili bütün telefonlara şu anda Android şeyden Google Play'den indirebilir kullanıcılar.
O zaman bir de ipucu vermiş olduk size bununla ilgili.
Ama işte bu bunda şey olarak geliyor. Yani çarşıdan aldın, geldin kutudan açtın, orada kurulu.
Ha. Ha, güzel. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim.
Öyle bir özellik. Evet.
<laughs> İçinde uygulama var. Peki, e, sanırım telefonla ilgili her şeyi saydık.
Başka söyleyeceğim, şöyle notlarıma da bakayım o sırada başka bir şey var mı?
Bak bakalım. Aha.
Ha, miracast bağlantısı var. Kablosuz olarak yansıtma var.
Güzel.
Ondan sonra başka da bir şey yok sanırım, zaten söylemişim her şeyi. Evet.
Yani ekran çözünürlüğünden bahsettik, ebadından bahsettik.
yedi nokta sekiz milimetre kalınlığı.
Telefonlarda dört nokta iki milim, dört nokta üç milim. Aa çok fark ettim, bir milim var orada falan, kimse böyle bir şey demiyor. Hani evet tamam ince, hepsi ince artık zaten telefonların.
Ya incelik sıkıntı da yaratabiliyor.
Bu takozluk gitti yani, öyle bir şey kalmadı.
Şeyden dolayı biliyorsun bu iPhone beş falan çıktığında millet arka cebine koyup telefon çıkardı, yamuktu falan. Hem malzeme kalitesi işte alüminyum olunca hem de ince olunca öyle sıkıntılar da oluyor tabii. Bunda olmaz gerçi, plastik olduğu için.
Yok olmaz. Bir de tabii şey var artık, hani hep onu sana konuşuyoruz. Ayrı bir belki o oturup beraber blog çekeriz. Hani artık hem, e, bilgisayar teknolojisi hem burada kullanılan teknolojiler zaten bu da mesela başlı başına bilgisayar alet biliyorsun. Hani senden konuşuyorduk, bilmem kaç yıl önce kullandığım bilgisayardan daha kuvvetli bu diyorsun.
Aynen öyle tabii. Evet.
Artık o hale geldi teknoloji biliyorsunuz. Ama hani dediğim gibi ben hani çok bir şey fark edeceğini bilmiyorum. Sizde öyle bir şey var mı?
Aynen öyle ya.
Telefonum iki milim daha ince olsun. Ne bileyim işte.
Performans boyutu önemlidir ama mesela. Hani ekranın boyutuna göre telefonun boyutu önemlidir.
Evet.
Hem görsel açıdan yani hem estetik açıdan hem de kullanım açısından ama incelik dediğin gibi.
Tabii, tabii. İncelikle çok bir şey yok yani. Hani ne bileyim, e, pil ömrü benim için daha önemli burada. Kalın olsun ama pili daha iyi olsun isterim ben yani. Buradan artık bazı telefon markalarını taş atmış olduk.
Aynen öyle.
Hiç de pişman değilim, gene atarım. O zaman sanırım Turkcell T elli ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Ben açıkçası beğendim. Yani hani fiyatına göre fena görünmüyor.
Fiyatına göre iyi bir telefon.
İyi bir telefon olarak görünüyor. Hani bizde bize geç gel geldiği için bu telefon açıkçası biraz kızgındım ama işte telefonu da elime aldım, doğruya doğru yani yiğidin hakkını vermek lazım.
Güzel telefon.
<laughs> Güzel telefonmuş. Evet, Turkcell'i tebrik ediyoruz. Ee, dilerim videomuzu beğenmişsinizdir. Bizi takip etmek isterseniz mutlaka YouTube kanalımıza üye olmanızı her zaman bekliyoruz. Sağda solda, orada şurada burada çıkacak olan, e, kanalımıza üye olun. E, dikdörtgene tıklarsınız. Çok mutlu oluruz. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.